Lan Emrah, benim borcumu hala ödemediniz. Ne oldu?
Bakkal amca, nasıl ödeyelim? Ben çalışmıyorum. Annem de çalışmıyor.
Ama anan yarısını ödedi.
Nasıl? Nasıl öder annem?
Onu git anana sor.
Hayır, hayır.
Yeter ya Rab yeter.
Anne! Efendim oğlum. Bakkal amcayı gördüm. Bana ne dedi biliyor musun?
Yine ne yalanlar attı oğlum sana?
Bana dedi, borcumuzun yarısını ödemişim. Nasıl ödedi?
Oğlum benden amımı istedi. Ben de verdim.
Nasıl? Yalnız zamını mı verdin? Niye borcumuzun hepsini ödemedi? Senin görevin değil mi bu anne?
Oğlum benden götümü de istedi. Veremedim. Gönlüm razı olmadı.
Nasıl? Nasıl razı olmasın? Mecbur yapacaksın. Bu bizim borcumuz, bizim namusumuz. Namusumuzu temizleyeceksin anne. Yatacaksın o adamla. Yat! Yat! Yat!
Ah aman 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 aman, Emrah ölürse mezarına anam gelmezse. Ah aman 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 aman, Emrah ölürse.
Abi, abi. Bugün bir tane adam geldi bana. Benim babam olduğunu söyledi. Çok sevindim.
Kim? Babam mı? Bizim babamız yok Gülcan.
Var. Bana dedi. Babammış vallahi.
Gülcan öyle deme. Bizim babamız yok. Biz piçiz. Bunu anla artık. Bizim anamız orospu. Sen de orospu olacaksın yakında. Ben biliyorum.
Abi, benim pezevenkliğimi sen ne yapacaksın?
Evet Gülcan. Hem de gururumla, bütün namusumla senin pezevenkliğini yapacağım. İnan bana Gülcan. Seni çok seviyorum yavrum.
Abi, sen de sikecek mi beni?
Her zaman, her gün seni sikeceğim. Sikeceğim.
Hangi yana kaçsam peşimdesiniz. Bir bütün olmuşuz içimdesiniz. Suçum nedir benim, ne istersiniz? Beni yerden yere vurup durmayın. Beni yerden yere.